Koskoca iki kıtayı birleştiriyoruz da ailelerimizi barıştıramıyoruz. Aynı çeşmeden su içip aynı kahvede çay içenler birbirini vururken biz vatanımızı dünyaya karşı korumaya çalışıyoruz. Senin anlayacağın yüzbaşım, ayakkabı fiyakalı ama çorap delik.
Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız ve devam ediyor başkalarının hınçlarıyla. Düşmanı gösteriyorlar, ona saldırıyoruz. Siz gidin artık, düşman dağıldı dedikleri bir anda anlaşılıyor. Baştan beri bütün yenik düşenlerle aynı kışlaktaymışız. İncecik yas dumanı herkese ulaşıyor. Sevinç günlerine hürya doluştuğumuzda tek başınayız.